Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sercan. Bu videoyu Bisikletli Rehber kanalından İbrahim Gedik hocamız için çekiyorum. Öncelikle sizlere Hint civcivlerinden bahsedeceğim biraz. Yeni çıkmış 5 günlük Hint civcivlerim var. Görmüş olduğunuz Hint civcivleri tamamı bana aittir. Oldukça doğal bir ortamda beslemeye çalışıyorum ve bu hobiyi bana kattığı için İbrahim hocama buradan tekrardan sizler aracılığıyla teşekkür ediyorum. İsterseniz bir yakından bakalım ve anlatmaya yakından devam edeyim. Gördüğünüz Hint civcivleri tamamen görsel amaçlı beslediğim için seviyorum bunları. Ve aynı zamanda kanatlı kuşlarım da var burada, doğa kuşları. Kendileri yuva yapıyorlar. Burada yavru alıyorum. Bu şekilde doğal bir ortamda beslemeye çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi doğal bir ortamda beslemeye çalışıyorum hayvanlarımı. İsterseniz yavruları daha fazla sıkmayalım. Bunların anaçlarına gidelim hep beraber. Aşağıda görüşmek üzere o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi Hint kümeslerimize doğru giderken sizlere görsel amaçlı normal köy tavuklarımı da göstereyim. Hadi şimdi devam edelim. Hint tavuklarımıza bakalım. Anaçlarımızı görelim. Evet, bu arada biz Rize'de yaşıyoruz. Buyur kardeşim. Evet, bizi hemen sevimli bir civciv karşıladı. Burada daha büyüklerimiz var. Evet arkadaşlar, Hint kümeslerimiz bu şekilde. Hepsi bireysel olarak, hepsi, evet, bir ötüşle karşıladı bizi. Hepsi bireysel olarak tek tek kafeslerine bakıyoruz. Her ne kadar biz dövüştürmesek de bu hayvanların fıtratında dövüşmek var. Bunlara bu önlem amacıyla biz de böyle ayrı ayrı kafeslere koyuyoruz kendilerini. İsterseniz bir yakından inceleyelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, isterseniz şöyle kümeslerimin içinde göstereyim size. Dizayn bu şekilde. Bir tavuk bir horoz şeklinde besliyorum. 1+1 şeklinde. Kümeslerimiz bu şekilde olur. Hepsi 1+1 şeklinde. Hepsi 1+1 şeklinde. Tavuklarımız da maşallah bu sene iyi verim verdi. Birçok yavru aldık. Evet. Yavrularımız arasında bunlar da orta boy yavrularımız. Bunlar da İbrahim hocama buradan meydan okuyorum. <laughs> Onun şahini varsa benim de atmacam var. Bunlar da atmaca. <laughs> Evet. Bu şekilde işte. Bu şekilde ilgileniyoruz ve seviyoruz. Burada da şöyle göstereyim. Bu Hint civcivlerinde dişi ve erkeklerini ayrı beslememiz gerekiyor. Aksi takdirde yine kendi aralarında rekabet amaçlı dövüşler gerçekleşebiliyor. Bunların önüne geçmek için dişilerini ve erkeklerini ayrı besliyoruz. Bu şekilde bunları da şimdi salalım. Bunlar da böyle yeşillikten nasiplerini alsınlar. Evet arkadaşlar, Hintlerle ilgili olan bölümümüzün burada sonuna geliyoruz. Biraz da köy tavuklarımızdan bahsedelim size. Yumurta yediğimiz, yumurta aldığımız tavuklarımızdan bahsedelim. Hadi şimdi oraya. Evet arkadaşlar, şimdi köy tavuklarımızın olduğu bölüme geldik. Köy tavuklarımız da bu şekilde. Günlük yumurta ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Aynı zamanda güzel bir hobi olarak bunlara bakıyoruz. Bunları besliyoruz. Şimdi sizi kümesin içine alayım. Evet arkadaşlar, şimdi kümesimizin içindeyiz. Kümesimiz dizayn olarak bu şekilde. Yalnız geçenlerde bir rüzgar esintisinden dolayı kümesimizin çatısı çöktü. Onunla bugün ilgileneceğiz. Folluklarımız bu şekilde. Folluklarımızdan böyle günlük taze yumurtalarımızı alıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi <laughs> evet. Köy tavukları ikisi bir arada. İkisi aynı anda yumurtalarını salıyorlar. Görüyorsunuz. Evet. Diğer tavuğumuz da burada yumurtasını salıyor. Rahatsız ettik biraz ama. Evet. Yumurtasının <laughs> taze taze yumurtası. Folluktan yumurta toplama videosu çekiyoruz. Görüyorsunuz taze taze yumurtalarımız günlük. Böyle sıcacık yumurtalarımızı alıp evlerimize götürüyoruz. Evet arkadaşlar, sizlerle bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bisikletli Rehber kanalına abone olmayı unutmayın. Ben Rize'den bu videoyu sizlere çekiyorum. Bu hobiyi bana kattığı için İbrahim Hocama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Herkese iyi günler. Like atıp abone olmayı ve bana da Instagram'dan takip isteği yollamayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, herkese merhaba. Boykamı da göstermeden videoyu kapatmak istemedim. Son olarak sizlere Hint horozum. Bütün bu Hint horozlarımın babası bu oluyor. Kendisinin adı Boyka. Bunu bir çok sevdiğimiz bir abimiz yolladı bize. İşte bu hayvanlar böyle bir sevgi. Bu hayvanlar için dövüşte daha önemli şeyler var. O yüzden hayvanlarımızı dövüştürmeyelim. Güzellik amacıyla böyle besleyelim. Gördüğünüz gibi pırıl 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 hayvanlarımız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hint horozları ve Hint tavukları hakkında bildiğim şeyleri sizlere aktardım. Hayvanlarımızı dövüştürmeyelim. Görsel amaçlı besleyelim. İnanın dövüşten çok daha önemli olan şey bunların mutluluğu. Bu hobiyi bana kattığı için tekrardan İbrahim Hocama teşekkür ediyorum. İnşallah bu videoyu izleyen kardeşlerim bu video sayesinde bu hobi tavukçuluğuna başlayabilirler. İlerleyen zamanlarda süs tavukları da beslemeyi düşünüyorum. Şu anlık yerim bu kadar müsait. Bundan dolayı bu kadar hayvana hitap edebiliyorum. Dediğim gibi farklı hayallerim var. Bu hayallerin peşinden gideceğim. Tekrardan herkese görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.